Selamlar arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine farklı bir şey yapacağız. İki powerbank'i kıyaslayacağız. Bir tanesi Şok'tan 50 TL aldığımız Asonic marka 10.000 mAh'lik Powerbank ki zaten muhtemelen bu videodan önce incelemesi gelecek. Powerbank hakkındaki her şeyi biliyor olursunuz. Yine ben burada bahsedeceğim kısaca. Diğeri ise Xiaomi'nin 10.000 mAh'lik 3. nesil hızlı şarj destekli Powerbank'i. Bunun fiyatı da yaklaşık 120 TL. Bunun da incelemesi eskilerden mevcut. Ben yine unutmazsam kart koyacağım. Unutursam da kanalda aratarak bulabilirsiniz istiyorsanız. Bu arada videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Şimdi direkt kutu içeriğinden bahsedeyim. Yani kutuda bir şey çıkmıyor. Bir tane kablo çıkıyor. Bunun kablosu yanımda değil maalesef. Ama pek kaliteli bir kablo olduğunu söyleyemem. Yani bununkinin yerine kısalığını geçtim. Kendisi de kalitesiz duruyordu. Bunu kenara alalım. Diğerinde ise şöyle bir kablo çıkıyor. Kablo çok kısa ama dümdüz bir yapısı var. Ve oldukça kaliteli duruyor. Powerbank aldığımdan beri yaklaşık 6 aydır ben bu kabloyu kullanıyorum yoğun bir şekilde. İşte kulaklıklarımı şarj etmek için, tabletimi şarj etmek için falan filan. Şurada bir bükülmeler var ama pek de bir sıkıntı yaratmıyor açıkçası. Kablo sağlam gibi geldi. Şimdi şöyle powerbankleri buraya alalım. Bu kutular şöyle. Pek de bir şey yok. İşte bir takım özellikleri yazıyor. Zaten bahsedeceğim ben. O yüzden bunları da kenara alabiliriz. Şimdi şu kabloyu da alayım kenara. Gelelim powerbanklerimizin kendilerine. Tasarım olarak baktığımız zaman bu powerbank plastik tabii ki de fiyatını düşündüğümüzde. Yan tarafları bir tık daha böyle parlak. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Hatta çizilme müsait o yüzden de. Bununki ise tamamıyla alüminyum bir powerbank. Yani malzeme kalitesi olarak arada fark var. Çünkü fiyatlarında da iki kat fark var. Ama böyle yani bunun da aşırı kötü malzemesi yok. Benim beklentimin üzerinde çıktı 50 TL'ye göre. Yani malzeme kalitesi olarak geçer notu verdim diyebilirim buna da. Tabi bununki ayrı alüminyum. Soğukluk hissini her zaman alıyorsunuz. Ki çalışmadığı zaman sürekli buz gibi oluyor bu cihaz. Çalışırken de ılık oluyor. Şimdi gelelim üst taraflara. Yukarı tarafta ikisinde de 2 adet USB-A çıkışı bulunuyor. Bu Asonic Powerbank'te bir adet micro USB çıkışı bulunurken diğer Powerbank'te ise bir adet micro USB çıkışı, bir adet Type-C çıkışı bulunuyor. Şimdi önce bundan bahsedeyim. Bu Powerbank'teki 2 adet USB-A çıkışları 2.1 ampere kadar akım verebiliyor. Buradan hızlı şarjı desteklemiyor bu Powerbank yani. Hatta normal hızlıdan bile bir tık daha yavaş, normal şarjdan bile birazcık daha yavaş dolduruyor. Çok yavaş değil ama normalden de yavaş dolduruyor birazcık. Onu söyleyeyim. Bu micro USB üzerinden de Powerbank'i şarj ediyoruz.
Diğerinin çıkışlarına baktığımız zaman ise burada yine iki adet USB-A çıkışı bulunuyor. Bunlar 18 Watt'a kadar şarj destekliyor. Yani hızlı şarj destekliyor. Quick Charge 3 diye geçiyor. Bunu destekliyor. Eğer telefonunuz 18 Watt'a kadar destekliyorsa aynı prizden şarj ediyormuş gibi aynı hızda şarj olduğunu söyleyebilirim. Kendi yaptığım testlerde gerek şu anki 15 Watt'lık destekleyen S10 Plus ile kullandığımda gerek daha önceden Mi 6 ile kullandığımda ki o 18 Watt destekliyordu. İkisinde de prizle aynı hızda dolduruyor. Yine burada bir adet micro USB çıkışı var. Yine USB'den şarj edin diye. Bir adet de Type-C çıkışı var. Bu Type-C'den ne oluyor? Eğer elinizdeki adaptör de 18 Watt destekliyorsa 18 Watt'a kadar hızla bu powerbank'i Type-C üzerinden şarj edebiliyorsunuz. Bu büyük bir avantaj. Ama bu Type-C'den Type-C, yani telefonun kabloları var yeni telefonlarda işte A52, A71 gibi Type-C'den Type-C'ye bir telefon kablosuyla telefonu şarj edemezsiniz. Yani şarj aktarımı yapmıyor dışarıya. Sadece içeriye şarj oluyor Type-C'den, onu söyleyeyim. Burada bir adet bir açma tuşumuz var. Hatta açma demeyeyim. LED göstergesine bakma tuşumuz var. Zaten kabloyu takınca direkt açılıyor cihaz kendisi. Burada 4 tane LED yanıyor buna bastığımız zaman. İki defa basınca da düşük güç moduna geçiyor şu şekilde. Böyle bir fonksiyonu var. Bunun da bu tuşu şurada içine kaçtı. Bu nasıl oldu? İnan ki ben de bilmiyorum. Çünkü daha çok benden çok bu powerbank'i kuzenim kullanıyor. Ama yine de çalışmasında bir sıkıntı yok. Çalıştığı zaman şuradaki ışıkları yanıyor. 4 tane ışığı var. Bu şekilde ürün çalışıyor. Şimdi tasarımdan bahsettik. Giriş çıkışlardan bahsettik. Gelelim ürünlerin performanslarına. Performans olarak ikisi de 10.000 mAh, bunu söyleyebilirim. Bizim için önemli olan nedir? Önemli olan 10.000 mAh'in ne kadar ne verebildiğidir. Bu powerbank S10 Plus'ı %15'ten %100'e bir defa fullüyor. İkinciye 85'te bırakıyor, 80 civarında. Bu ise S10 Plus'ı %15'ten %100'e iki defa dolduruyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu powerbank dolduruyor iki defa. Bu tam iki defa doldurmuyor. Niye? Benim tahminim hızlı şarj olduğu için hızlı şarjı kapatıp bir test yapmadım. Çünkü hızlı şarj olduğu zaman birazcık daha akımdan ödün veriyor powerbank ve kapasitesi bir tık daha aşağıda çıkıyor. Öyle söyleyebilirim. Yani normalde bunu kapatsam bu da herhalde 20 mAh'e verecektir. Ama ben bunun performansına hayran kaldım yani. Yavaş da olursa da kendisini koruyabiliyor. Bu konuda cidden takdir edilesi bir durum var. Bunlardan da bahsettiğimize göre başka da sanırım pek bir şey kalmadı. Yani özetle aradaki iki kat fiyat farkını vermeye gerek var mı derseniz, eğer sizin için hızlı şarj önemliyse kesinlikle gerek var. Çünkü bunun arasında şarj etmesi olarak çok fark var.
Eğer hızlı şarj önemliyse ve ben ille de işte metal kasa istiyorum falan diyorsanız kesinlikle farkı verin, özellikle hızlı şarj için. Ama hızlı şarj önemli değil diyorsanız bu powerbank de iş görüyor. Bu düğmesinin nasıl koptuğunu bilmiyorum çünkü kendi kullanmıyorum. O yüzden pek sağlıklı bir yorum yapmam doğru olmaz. Ama onun haricinde bu hani ya benim için hızlı şarj önemli değil dolsun da ne zaman doluyorsa dolsun diyorsanız bu powerbank kesinlikle kabul edilebilir arkadaşlar. Yani iki kat fiyat farkı vermeye gerek yok. Aradaki en büyük fark hızlı şarj. Diğer ufak tefek farklar da var tabi ama en büyüğü hızlı şarj diyebilirim. Yani benim yorumlarım bu şekilde. Peki sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları da benimle paylaşırsanız mutlu olurum. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.